Herkese merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için yepyeni görüntüleriyle, yepyeni paylaşımlarıyla, e, en özel ve en yeni haberleriyle e, Emanet dizisinin setinden yeni kareleriyle yine sizlerle beraberim. Muhteşem oyuncularımızın çekimleri sırasında paylaştıkları en güzel görüntüleri, en özel paylaşımları yepyeni videolar haline getirip kamera arkası görüntüleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalımı izleyip destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.